Anne konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Babamla konuştum.
Ne? Nasıl, nerede? İyi miymiş?
İyi anne, sakin ol, iyi. Merak etme. Merak etme, kocan iyi.
Nasıl sakin olayım Kerem? Ne olmuş? Anlatsana.
Ben tahmin ettiğim bir şey olmuş.
Yapmış mı yani?
Hala yapmış mı diye merak mı ediyorsun? Kocandan bahsediyoruz. Tabii ki de yaptı. Önüne gelen herkesi yok ediyor. Barış'ın annesini babasını neden öldürdü?
Sedat baksana şu Kerem'in konuştuğu kim? Sen tanırsın.
Hayda. Kerem'in ne işi var bununla ya?
Niye kim ki o?
Kim olacak? Pisliğin teki torbacı.
Torbacı mı?
Evet, böyle okul çıkışlarına takılıyor. Gençleri uyuşturucuya alıştırıyor, hayatlarını mahvediyor.
Şaka mı yapıyorsun sen? Ne diyorsun ya?
Yok vallahi doğru söylüyorum.
Anne o zaman Kerem de mi?
Belli ki Kerem'e kancayı takmış işte.
Bak acil ha. Ekme beni.
Yani o zaman şöyle yapabiliriz. Önce yemek yeriz. Ondan sonra ev bakmaya gideriz.
Ya tamam ama çok oyalanmayalım yani vaktimizi iyi değerlendirelim.
Bir şey olmaz hayatım. Panik yapma yani. Buluruz illa ki.
Ya Zeynep sen ne diyorsun? Buralardan mı ev baksak acaba?
Olabilir. Ya ne diyeceğim ben gelmesem olur değil mi?
Neden? Ne oldu?
Anneme yardım edecektim söz vermiştim onu hatırladım.
Hı.
Sorun yok değil mi?
Yani bence yok.
Ya bence de yoksa.
Tamam şey yaparız akşam konuşuruz.
Git sen git. Tamam canım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.
O zaman yemek yiyelim.
Yiyelim. Bak ben dedim sana no panik. Güzel güzel yemeğimizi yeriz.
Şu siyah arabayı takip edelim.
Kerem sen misin?
Kimlik işini siz mi hallediyorsunuz?
Halledeceğiz, halledeceğiz de. Getirdin mi parayı?
Para burada. Kimliği ne zaman alırım?
Kimlik kolay. Kolay da burada sanki daha çok para var.
Evet var. Gerisini sonra alacaksınız. Sen daha benim soruma cevap vermedin.
Siz zengin anca emretmesini bilirsiniz.
Bir sorun mu var birader?
Diyorum ki şu çantayı bir yere çıkart bakayım. Çıkart dedim.
Kerem? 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 Ay geliyorlar. Ay! Ya sen geç direksiyona.
Vaktimiz yok. Hadi hadi bas bas. Al işte bak arkamızdalar tam Ya ne yapıyorsun, önüne baksana.
Nerede? Ay! Ya panik oldum. Ne yapayım?
Allah'ım ya, o kadar belli ki hiç araba kullanmadın.
Senin de dövüşmediğin belli oluyor.
O senin yüzünden oldu, tamam mı? Sen dikkatimi dağıttın. Ne işin vardı zaten senin? Sen gelmeseydin ne güzel kurtulacaktın.
Ben gelmeseydim adamlar öldürecekti seni.
Sen neden tek geldin? Bora nerede ha?
Sana ne ya?
Siz birlikte misiniz?
Ya Kerem gerçekten şu an bunu mu merak ediyorsun?
Soruma cevap ver. Sevgili misiniz?
Kerem.
Öptü mü seni?
Ya şu an gerçekten bunu mu merak ediyorsun sen?
Öptü değil mi?
Seni ilgilendirmez. E senin ne işin vardı bu adamlarla? Sen bana bir onu anlat önce bakayım ha?
Ya işim vardı tamam mı? Yani sana ne?
Ne? Anlat anlat bir.
He, çok mu umurumda?
Hah polisler. Polisler harika, kurtulduk.
Ya. Zeynep polisler var, polisler var.
Ne? Tamam görüyorum, ne yapayım?
Polisler al, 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 al işte yani.
Ne yapacağım? Ne yapayım yani? Ne?
Çek sağa, sağa çek.
Çekemem.
Zeynep arabayı sağa çek.
Kerem bana emir verip durma.
Tamam Zeynep'ciğim lütfen arabayı sağa çeker misin? Çünkü senin yüzünden ben hapse girmek üzereyim. Al işte.
Of.
Senden çok rica ediyorum Zeynep'ciğim sağa çeker misin? Polisler yüzünden hapse girmek istemiyorum.
Tamam. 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 Geliyorum buraya.
Yani gir.
İşte çok güzel, harika. Sen camını şey yap.
Hı. Ne yapacağız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya siz deli misiniz?
Kusura bakmayın gerçekten siz son anda fark ettik.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Tabii, tabii bir saniye. Buyurun. Ya biz şurada konuşabilir miyiz? Ya kusura bakmayın gerçekten yani biliyorum hatamız büyük. Ama açıklayabilirim.
Buyurun açıklayın. Ama senin suratın dağılmış, üstün başın perişan halde. İstersen buradan başla açıklamaya.
Evet, haklısınız. Şimdi şöyle, oradaki hanım benim nişanlım oluyor. Yeni 18'ine girdi. O yüzden biraz heves yaptı. Araba kullanmak istiyorum falan filan. Kerem lütfen beni çıkarır mısın? Ben de tabii ki de yani kıramıyorum. O yüzden hadi çıkalım falan. İşte arada sırada çıkıyoruz. Ama tabii yani berbat bir sürücü. Aynı zamanda farkındaysanız biraz sinirli bir insan.
Evet. Belli, bayağı sinirli.
Görseniz neler çekiyorum yani sürekli bağırıyor, laftan anlamıyor, sözden anlamıyor, yasaktan anlamıyor biraz. Ama yani yani anlıyorsunuz beni yani bayağı bir şey çekiyorum. Ama yani ne yapacaksın, seviyorsun.
Haklısın.
Aha.
Peki bu halini anlatacaktım. Bu halin nedir?
Ha işte ben <laughs> tam ona geliyordum.
Onu söylemedim.
İşte biz de kullanırken işte kemeri çıkarttım, biraz kestireyim dedim. Ben uyuyakalmışım. O da aniden fren yaptı. Ben de işte kafayı torpidoya vurdum. O anda işte bayıldım. Sonra uyandım. Sonra tartıştık. Sonra bana saldırdı. Sonrası da öyle yani. Ne yapacaksın?
Haklısın. Aynı modelden bende de var evde. Bunlar aynı kalıptan çıkmışlar sanki.
Değil mi?
Evet.
Ama işte sevince yapacak bir şey yok.
Niye yapacak bir şey yok? Evli değilsin, bir şey değilsin. Vur ekmeğe gitsin.
<laughs> Keşke ama işte seviyoruz.
Şuna bak. Meymenetsiz. Bak, bu sefer affediyorum seni. Ama bir daha çevirdiğimde, bu kızı da yanında gördüğümde yazarım cezayı ona göre.
Hı hı. Onu götürürsünüz siz zaten.
Tamam.
Sağ olun. Sen kullanmıyorsun. <clears throat> Geç.
Ne? Ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Ben kullanıyorum.
Tamam, ceza var mı?
Yok, yok.
Nasıl ya? Niye? Ne söyledi ki?
Ya işte yani bayağı dil döktüm. Sonra yani baktım şey dedim yani abi bak yapma yani ne güzel çok tatlı bir kız vardı yanımda. Çok güzel. <laughs> Sana baktı şey dedi ya çok haklısın. O yüzden ceza kesmeyeceğim dedi.
<laughs> Yani benim sayemde yırttın yine.
Ha?
Biraz ters bakıyor ama sanki bana.
Yok yok öyle gelmişti sana. Hiç, gerçekten çok çok tatlı dedi sana.
İyi, tamam.
Kemer güzel.
Hı hı.
Benim seni bayağı gelmişti aynen öyle.
Hiç sorma öyle. Ne kadar çirkin ki şuna bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.